Evet, sahile muhteşem Boğaz manzarasını seyretmeye doğru ilerliyoruz. Sağ tarafında Büyük Mecidiye Camii var. Yakın dönemde bu arada açıldı orası da. Hemen senin arkanda da Esma Sultan Yalısı var abi. Orada da düğünler falan yapılıyor. Orası da keyifli bir yer. Ama çok lüks, çok pahalı olduğu için sadece böyle dışarıdan bakmakla yetinebiliyoruz. Boğaz manzarasını seyretmek bedava. O yüzden doya doya manzarayı izleyeceğiz. Gel. Evet arkadaşlar, cebimizde 45 TL'miz var. Ortaköy'e geldik ve hala para harcamadık. Şimdi devam edelim. Biliyorsunuz bu sahil boyu böyle yürüme yolu var. Biz de biraz yürüyeceğiz. Gelin devam edelim. Arkadaşlar, Kuruçeşme sahilden yaklaşık 20-25 dakika yürüyerek Bebek Parkı'na gelebilirsiniz. Yoruluyorsanız da hemen sahildeki otobüslere binip buraya gelebiliyorsunuz. Sizi nereye getirdim? Hemen göstereyim. Hemen şu sağ tarafında Mısır Konsolosluğu var. Aslına bakarsanız buranın şöyle bir önemi var arkadaşlar. Burası halk ile ünlüleri birleştiren o nokta. Özellikle yaz aylarında. Niye diyeceksin? Neredeydi? Şurada bir yerde iskele <laughs> vardı. Aynen bak şurada. Burası yazın o kadar güzel ve keyifli oluyor ki. Sezonu açmak için insanlar geliyor burada denize giriyorlar. Sizin de bilginiz olsun. Dubalar falan var zaten gördüğünüz gibi. Hemen Mısır Konsolosluğu'nun yanında yaz aylarında gelip burada denize girebilirsiniz arkadaşlar. Oldukça keyifli bir yer. Biz şimdi son paramızı harcamak için geçelim.